Mojave çöl kedisi olarak da bilinen Benekli Mojave, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde geliştirilmiş nispeten yeni bir türdür. Günümüz Mojave kedileri, Mojave çölündeki hayatta kalan evcilleştirilmemiş vahşi benekli kedilerin orijinal soyunu korumak amacıyla geliştirilen melez kedilerdir. Sahip olduğu benekli kürkü ona son derece göz alıcı bir güzellik katmaktadır. Bugün özellikle Amerika'da oldukça popüler olan Mojave kedisi mizaç olarak da kabul edilebilir ve bir dizi harika davranışlara sahiptir. O son derece zeki, uyanık, çevik, güçlü ve kurnazdır. Bununla beraber atletik, meraklı, dışa dönük ve sevgi doludur. Sahip olduğu yüksek zeka seviyesi ve oyuncu yönü ile bulunduğu ortamda sürekli kendini meşgul edecek bir şeylerin peşinde olduğunu söyleyebiliriz. Güneydoğu Asya kökenli yerli bir kedi cinsi olan Mekong Bobtail, geniş bir coğrafyada bulunabilen bir canlıdır. Herhangi bir insan müdahalesi olmadan tamamen doğal seçilim yoluyla gelişmiş bir ırktır. Asıl anavatanı Tayland olan Mekong Bobtail, kürkündeki koyu desenler ile Siyam kedisini ve kıvrık kuyruğuyla Manx kedisini andırır. Mekong Bobtail, başta sahibi olmak üzere insan dostlarına karşı sevgisini cömertçe gösterebilen, arkadaş canlısı, sosyal ve girişken bir kedi cinsidir. Üstelik zeki ve bir o kadar da meraklıdır. Bu zekasını sahibiyle geçirdiği süre boyunca oyunlarda ve diğer evcil hayvan dostlarıyla geçirdiği süreler boyunca gösterir. Merakını gidermek için dikkatini çeken bir nesneyi önce patisiyle kontrol eder, sonra koklar ve onu tanımaya çalışır. Tüm bunlar onun haylaz bir kedi değil, tam tersine meraklı bir kedi olmasından ileri gelir. Bu meraklı yapısı ve zeki oluşu onu eğitebilmeyi de kolaylaştırır. Mekong Bobtail kolay eğitilebilen bir kedi cinsidir. Saint Helen ve Saint Nicholas olarak da bilinen Kıbrıs kedisi, dünyanın en eski kedi ırklarından biridir. Muhtemelen dört bin yıl önce Kıbrıs'a gelmiş olabileceği tahmin edilmektedir. Dolayısıyla köklü bir tarihe ve bununla birlikte genetik yapıya sahiptir. Doğal bir kedi ırkıdır ve bu nedenle de evcilleştirilmiş en eski kedi ırkı olarak da bilinmektedir. Kıbrıs kedisi doğuştan eğlenceli, aktif ve sosyal bir ırktır. Oldukça aktif ve oyuncu bir kedi olarak ön plana çıkan Kıbrıs kedisi aynı zamanda meraklı ve yeterince de zekidir. Etrafını keşfetmek, günlük çeşitli aktivitelerde bulunmak onun rutinlerinden biridir. İnsanlarla birlikte olmaktan son derece keyif alan Kıbrıs kedisi, ister yalnız yaşayan, ister kalabalık aileler için ideal bir seçim olabilir.